Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Ee, kanalı takip ediyorsunuzdur, abone oluyorsunuzdur ve e, videolardan faydalanıyorsunuzdur diye düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce hatırlatmaları yapmak istiyorum. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala destek e, şart. Kanalın büyümesi lazım. Yani büyümesi gerekiyor ki e, yeni videoların gelmesi e, daha iyi olsun, daha kolaylıkla gelsin. Çünkü bunlar bizleri motive ediyor. E, bu onun için e, ve kendiniz için abone olursanız hem bildirimler gelir, anında yüklenen videoları da izlemiş olursunuz. Bunun yanında arkadaşlar siz nasıl ki bunlardan, videolardan faydalanıyorsanız aynı şekilde bu kanalı arkadaşlarınızla, ihtiyacı olan insanlarla da paylaşmanızı sizlere söylüyorum. Her fırsatta söylüyorum çünkü ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar fayda sağlamış oluruz. Çünkü sadece sen kişi kendisini bu konuda geliştirmesiyle, bilgilendirmesiyle yeterli değildir arkadaşlar. Çünkü herkesin bunları bilmesi gerekiyor. Ve sizler buradan fayda gördüyseniz, bunun faydasını görüyorsanız, bunun farkındaysanız aynı şekilde başkalarında bunun farkındalıkları yaşaması gerekir. Onların da bunları fark etmesi gerekir. Kendilerini koruması adına bunları yapması ve sizlerin de buna vesile olması gerekir. Ve sürekli olarak da söylüyorum. Nasıl ki bizden video bekliyorsanız, biz bunları yapıyorsak aynı şekilde sizler de bunları yayarak etrafınızdaki arkadaşlarınızla, ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz herkesin aslında bunlara ihtiyacı var ama hani acil olarak bunları izlemesi gereken, faydalanması gereken insanlarla, arkadaşlarınızla bir tıkla paylaşıp videoları kanaldan haberdar edip abone olmalarını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bunları hatırlatmak istedim. Kanala abone olun. Yani videoları kaydetmeyi unutmayın. Yorumlar yapın. Çekin, yani çekmiş olduğumuz videoları sizin de o konuyla alakalı, videoyla alakalı söylemek istedikleriniz, sizin kendi deneyim ve tecrübeleriniz varsa onları da yorum kısmında bizlerle paylaşarak arkadaşlara bu konuda fayda sağlamış olursunuz. Bunları da söyleyelim arkadaşlar. Her şekilde kanala destek olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa hani şimdi benden sürekli olarak talep ediliyor. İşte yeni videolar gel, gelecek mi? İşte videoları izlemeye başladım. Yeni kanalı keşfettim. Yeni videolarınızda eksik etmeyin diye. Arkadaşlar bunlar tamamen size bağlı. Sizlerin kanala destek çıkmanızla hani bu konu, yani kişilik, kişilik bozuklukları, özellikle narsist kişilik bozukluğu üzerinde bilgi edinmek istiyoruz, daha çok video gelmesini istiyorsan bu söylediklerimi yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları bilmenizi istiyorum. Hani kanala neden video yüklenmiyor değil, kanala neden destek olunmuyor, bunu sorgulamak gerekiyor.
Ve bunun yanında bazı arkadaşlar tabii bana sürekli olarak e, özelden de mesajlar geliyor. Kanaldan da yorum kısmından da zaman zaman oradan da yorum kısmında e, sorular soruluyor. Onları arkadaşlar e, not ediyorum. Bir kenarda tutuyorum onları. Fırsat buldukça sizlerle paylaşmak için e, ne yapıyoruz? Not ediyoruz. Sonrasında da videosunu fırsat olunca da çekmeye çalışıyoruz. Bir tane arkadaşımızın sormuş olduğu bir soru vardı. Aslında çok önemli bir soru. Soruda diyordu ki, narsist kişilik bozukluğuna sahip insanlar ne zaman geri döner? Ne zaman geri döner? Bence bana, bence yani benim size tavsiyem bu konuda geri dönmemesi noktasında, gitmişse yolu açık olsun deyip bir daha geri dönmesini istememeniz gerekiyor. Her, yani bir ayrılış varsa, bir e, gitmişlik varsa gitmiş. Ya bunun daha ne zaman geri dönüş olacağını düşünmemeniz gerekiyor burada. Bunu bu şekilde siz kurtulduğunuzu varsayarak burada hareket etmeniz gerekiyor. Yani burada aslında bunu düşünmek lazım. Hani şimdi kişilik bozukluklarında da bir seviyeler var yani. Baktığınız vakit size e, şiddet uygulayan, psikolojik şiddete sizi bırakan bir insan gitmiş olduğu zaman işte ne zaman geri döner? Aslında bazı arkadaşlarda şunu görüyorum. Cevabını bildik, bildiği soruları soruyorlar. E, bunu sizler de az çok e, hak verirsiniz bu konuda. Cevabını biliyor ama yine de soruyor. E, yani şöyle söyleyeyim yani hani e, eğer ki gitmişse narsist kişilik bozukluğunda bir kişi, buna sevinmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani çünkü sürekli olarak zaten sizin kalmış olduğunuz bir durum var ve bunu sizden gitmesiyle birlikte sizin kendinize gelmeniz lazım. Bunun için gayret göstermeniz lazım. Kendinizi toparlamaya çalışmanız lazım. Ama şimdi ne var? Şöyle bir şey var. Tabii ki burada farklı farklı durumlar söz konusu. İşte ne zaman geri döner merak ediyor kişi. E, icabında burada bir yaşanmışlık da varsa o ne yapıyor? Bağımlılık da olmuş olabilir. Ne oluyor? Diyor ki acaba geri gelecek mi? Ne zaman geri gelir? Diye sorular soruluyor. Düşünülüyor çünkü bu tarz şeyler. Arkadaşlar bu videoda böyle kısa bir video olsun. Devamını bir sonraki videoda sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Biraz böyle kısa videolar şeklinde, madde madde şeklinde de videolar çekmeyi düşünüyorum. Ya bunun yanında sohbet tadında uzun böyle belki de bütün böyle genel olarak değerlendirme yapacağımız, yani mesela örnek vereceğim, bir saatlik videoda çekebiliriz. Ama kısa olunca daha iyi olacağını düşünüyorum. Bunu da isteyen arkadaşlar var. Uzun isteyen arkadaşlar var.
Yani bu, bu videoda böyle ses kaydı olarak bunu sizinle paylaşıyorum podcast tarzında. Arkadaşlar, eğer ki birbirinize sizi bağlayan bir durum yoksa, tamamen ipler kopmuşsa burayı çok iyi dinleyin. Ne zaman geri döner olarak düşünmeyin. Bittiğine şükredin. Kendinize dönün. Kendinizi geliştirmeye, kendi farkındalığınızı arttırmaya, bu, bu şekilde güçlenip kendinizi yeniden doğmuş gibi bir duruma getirmenizi size tavsiye ederim. Sonraki videolarda ne zaman geri döner şeklinde onları da sizlerle paylaşırız. Ama bu video